Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber casehug'tayız ve tamı tamına iki bin altmış dört dolarlık çok güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle beraber yine bu güzel kasaları açıp güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen kardeşim ne yapıyorsun? Öncelikle açıklama kısmından ilk linki bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsun. Ardından sağ üstteki artı butona tıklayıp burada depozit yapabileceğin bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsun kanka. Kartından C S skinlerine, kriptosuna, PayPal'ına kadar bütün yöntemler bulunuyor ve bunların hepsinde de yüzde yirmi ekstra veren bir kodumuz var. Buraya gelip X M kodunu yazıp buraya tıklayaraktan bu bonustan faydalanabilirsiniz. Örneğin mesela bin dolar depozit atacaksın diyelim. bin iki yüz oluyor, on attın on iki oluyor, yüz attın yüz yirmi gibi de düşünebilirsin. O yüzden X M kodunu kullanmayı unutma. Bu arada bu kodla beraber yapacağınız depozitlerle katılabileceğiniz giveaway'lerimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biri iki bin yüz dolarlık karambit, bir tane Navaja Fate, bir tane de Glock mesela. Bunu da dün açtık kanka. Bunların hepsini otomatik olarak otuz dolar attıysanız X M koduyla beraber katılabiliyorsunuz kardeşim. Size bunları random açıklıyor. Hatta bir tanesi bugün açıklandı arkadaşlar birkaç saat önce. on dolar atıp mesela dört yüz dolarlık böyle bir giveaway'e katılabiliyordunuz. Toplamda da on iki on üç günde bitmiş. Ayın yirmi sekizinde başlatmışız. dördüncü ayın yirmi sekizinde, beşinci ayın on birinde bitti. Ace kardeşimize buradan hayırlı olsun. Kendisini Steam'den ekledim. Hayırlı olsun dileklerimi iletemedim çünkü henüz Steam'i kabul etmedi. Bu şekilde arkadaşlar, yani site otomatik olarak bunları açıklıyor. Çok da uzun sürdüğünü ben düşünmüyorum. Yorumlarda böyle birkaç kişi gördüm kanka çok uzun falan diye. Uzun değil arkadaşlar. yirmi birinde başlatmışız, yedisinde bitmiş. yirmi dolarlık altı yüz dolarlık item veriyoruz yani yirmi dolar atıp katılabiliyordun yani. yüz dolarlık bir giveaway'imiz vardı. iki günde bitti mesela. Bu dediğimiz gibi on iki on üç günde bitti. Kanka hızlı bitiyor yani. Bir tek karambit var. Bu birazcık uzun sürdü arkadaşlar ki iki bin dolarlık bir item. Bunu da bence otuz dolar yaptığımız için böyle oldu. Bir tık daha yüksek tutsaydık mesela daha hızlı bitebilirdi. Ama ben herkes katılabilsin istedim. Belki büyük olanlar böyle bir tık uzun sürebilir. Onun dışında hızlı hızlı bitiyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bunların hepsine de dediğim gibi otuz atıp katılabilirsiniz. Mesela üç dolarlıkta şu an yüz elli sekiz katılımcı var falan filan, bilginiz olsun. Linkleri açıklamada. Hatta bugün güzel bir win alırsak arkadaşlar güzel bir tane de giveaway açalım ya. Yine bir tane daha açalım kanka. on dolarlık bitti dediğim gibi. Yine bir on dolar katılım şartlı. Hatta daha güzel bir win olursa daha da büyük bir şey açacağım. Ama önce önemli olan win'i almak arkadaşlar. Önce güzel bir şeyler yapmamız lazım kardeşim. Şimdi, şimdi hocam nasıl bir battle'la başlasak diyorum ki arkadaşlar bugün premium kasalarına gitsek aslında mantıklı olabilir mi? Ya da farmlara mı gitsek ya? Dün şu çok güzel vermişti. Yeni direkt iki bin yapmıştık da. Bugün bir premium'a girelim arkadaşlar. Birazcık bunlar pahalı kasalar, hatta zor kasalar direkt onu söyleyeyim. Hatta içeriklerini de bir size göstermeden açmayalım kardeşim. Ben de kendimi güncellemiş olayım çünkü bayağıdır bunları açmıyorum. Abi Blaze otuz beşlik kasa, hemen girdik içerine bakıyoruz. M dokuzlar M dokuzlar çıkmış. Lan nasıl vurdu onları bak kardeşim? yüzde yirmi arkadaşlar. otuz beş veriyorsunuz. Daha üstünde herhangi bir tane item alabilmek için yüzde yirmilik bir şansınız var. seksen üstüne bir ticket çekmeniz gerekiyor. Bıçaklar için yine doksan dokuz üç yüzler, yani yüzde bir ile falan güzel itemler veriyor diyebiliriz. Galaxy'ye bakıyorum, yüz altmış beşlik kasa kanka. yüz altmış beşlik kasadan yine yüzde yirmi iki ile herhangi bir tane karlı item alabiliyoruz. doksan beş ticket'ları yedi yüz yetmiş dolarlar var. doksan dörtlere altı yüzler mi altı yüzler kanka. Çok güzel itemler, yüzde üçte falan diyebiliriz bu kasa içinde. Güzel denenir. Ondan sonra arabesk var. iki yüz altmışlık kasa kanka. iki yüz altmışa ne veriyorsun? yüzde yirmi yedi ile herhangi bir tane karlı item veriyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere. Çok da güzel itemler var. Hole falan var ama bilmiyorum çıkar mı kanka. Teklisinden bunu çıkartmak çok zor arkadaşlar bence ama why not?
Why not hocam? Yani Redstone yine sekiz yüzlük bir kasa, çok pahalı. yüzde yirmi bir ile bu da herhangi bir tane karlı item verebiliyor. iki x'ler için yine doksan iki ticket'lar, yüzde sekizler falan gerekiyor arkadaşlar. Ya bunlara tek atacağım baba. Tek atmaktan kastım ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ya vuracaksın ya vuracağım baba ya. Bunun başka ihtimali yok, anladın mı? Diğer türlü comeback ihtimali de zor. Bir de aynı battle'ı açamıyoruz bile. Şanslıyın arkadaşlar. Yanımızda Botbet'i, karşımızda Nerd ve Nitro var. Haydi oğlum. Haydi oğlum site. Kasadan gelmedi kanka. Dur bakalım, yüz altmış beşlik değil. Buradan şöyle bir şeyler görsek diyeceğim de karşıya bir Royal geldi. Kanka çok güzel şeyler geçiyor Royal'den. Aman diyeyim bin falan çekti. Dur bakayım, birazcık sıkıntı şu an ama iki yüz altmışlık kasadayız. Haydi oğlum. Kötü. Kötü kanka, üç yüz seksen de yani ben çok kötü çıkıyorum. Son kasa artık. Karambitimiz var, almış olabiliriz. Aldık bin dört yüze, nasıl alamadık kanka? bin dört yüze nasıl alamadık? yüz üç yüz dolar farkla gitti. Anasını satayım ya. sekiz yüz kaldı. Bu kasaya bulaşmayacağım. Şunlardan fazla fazla denemek istiyorum arkadaşlar. Fazla fazladan da kastımız yani ikişer tane koyabiliyoruz. elli dolar eksimiz kalıyor ona rağmen. Burada bir altı milyon puanımız var. Bunu bir kullanalım arkadaşlar. Marketplace bölümüne gelip sizler de bunları kullanabilirsiniz. Sizlere de aynı şekilde event kasa açtığınızda, hatta normal kasa açtığınızda da geliyor. Kullanmayı unutmayın. Buradan free bakiyeler, itemler falan çekebiliyorsunuz kanka. dört yüz elli K'ya buradan bir elli çektik. Aslında daha büyük şeyler de alabiliyoruz lan. Hocam bir tane knife çevirsek buradan free'den arkadaşlar. Bu tamamıyla free. Sitenin şu an bize verdi. Free'den çeviriyoruz bunu. Bir fazlaymış ya. Umarım sar etmemiş arkadaşlar. iki yüz on iki aldık free'den. Bir daha açıyorum kanka. bir nokta yedi K değil, bir nokta yedi milyon veriyoruz aslında da çok kötü verdi bu sefer. yüz otuz sekiz. Son bir tane daha yolluyorum. Haydi oğlum, en azından güzel bir bıçak ver lan. Olur olur olur. Çok iyi. Çok iyi bu arada. beş yüz seksen nice. İyi ki de bakiye almamışız arkadaşlar. Çok güzel itemler attı. Bir de beş yüz K'mız var. Bunu da hemen bir kullanalım. elli dolar buradan çektim. Şuradan da bir beş dolar aldım kanka. Burada da dokuz yüz elli oldu lan. Abi sattım devam. Sattım devam. Şimdi arkadaşlar arabeskten ben fazla fazla denemek istiyorum. Çünkü bu kasa atmalı artık diye düşünüyorum kanka. Atacaksa da hatta size bu kasada atsın yani kanka, anladın mı? Hatta bundan bir tane mi yapsak ya? Ya da yok, şöyle ikiye beş yapalım. Biraz da bakiye kalsın. Yine iki ve ikiden yolluyorum kanka. Bu sefer yanıma Betty'yi çağırmayacağım ya. Niye bilmiyorum, Betty'yi çağırasım gelmedi. Poker'i mi çağırsak? Hadi Poker'i çağıralım. Let's go. İşte şunu ver. İşte şunu ver kankam. Haydi. Haydi oğlum. yüz altmışlık kasa. Abi Royal'le başlıyoruz. Bilmiyorum. Minimum bin falan ver, verirse güzel. bin altı gelirse hayır, o bin sekiz yüz olabilir bu arada. Bu çok güzelsin oğlum Hot Rod. Nice. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. İkinciden tamam, sıkıntı yok. Bir şey gelmedi. Bakalım bizim kasadayız. Arabesk'teyiz. Arabesk'ten bir şey gelmedi. Kanka bir tane pahalı yollaman lazım lan. Vallahi bir tane pahalı yollaman lazım. Şöyle üç dört K bir bir şey lazım. Şu an Royal Moyal geçti kanka. Çok kötü burası. Haydi oğlum artık item at. Kanka ol mol geçiyor da yok arkadaşlar. Çok kötü verdi. İnanılmaz kötü verdi. Niye böyle oldu kanka? Aldık battle'ı da. Yani işte anladın mı? bin dolar falan bir profit arkadaşlar. bin iki yüz dolar falan bir profit. Kötü değil kesinlikle ama daha iyisi olmalı mıydı? Olmalıydı kanka. Bu battle iki x atmıyorsa ne atacak arkadaşlar? üç binde devam. <laughs> Birazcık fazla kaşınıyoruz şu an ama yani <laughs> bilmiyorum kanka ya. Bütün event puanlarımı falan kullandığım için arkadaşlar bununla yetinmedim. Biraz daha devam edeceğim. Birazcık farklılaştıralım ama battle'ı ya. Mesela şu lab'den atabiliriz. Hall'dan koyabiliriz buraya. İki tane bundan verelim. Sizdeki en pahalı diğer kasalardan da koyalım kanka. Dur bakayım. Flip knife araya atabiliriz bak. Böyle bir tane üç tane de bundan versek bin yedi yüz. Bir tane Lord, en sonunda bir Royal arkadaşlar. Ne dediniz bu işe? Bence olur var. Bence olur var kanka. iki ve iki yine böyle yollayacağım. Bu sefer team. Abi burası bot beti ya. Burası bot beti. Let's go oğlum. Şunu alalım arkadaşlar. Almamız lazım. üç K olun yapıştırdık. Üzmeden bizi site. Üzmeden bizi site. İkinciden de geldi. Bayonet bayonet kanka. Burada pek bir şey yok. Şu an kafa kafaya diyebiliriz. Delilikten bir şey çekemedik. Howl'a geldik. Dur bakalım. Howl burası önemli olabilir. Kanka item at artık da. Alo site kardeşim. Abi Medusa falan geçiyor da sadece geçti ya. Yani iki yüzlük Filip'e geldik beyler. Bilmiyorum şu ana kadar çok kötü geçti kanka. O kadar pahalı kasa açmamıza rağmen. Yani yok, elde var sıfır neredeyse. Dur bakalım. Dur bakalım. Bir Filip'imiz var. Şu M P dokuzu buradan çıkarttığımızı ben hatırlıyorum. Çıkar mı? Bir daha çıkar mı? Çıkar mı bir daha? dört bin dolarlık M P dokuz Lili geliyor arkadaşlar. Bu battle burada bitmiş de olabilir, bitmemiş de olabilir. Adamlara da geldi. Lili çıkmaz herhalde değil mi? Öyle bir şey olmaz yani. Tamam, bu da ucuz değil bu arada. Bu da pahalı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka. Bayağı öndeyiz. iki yüzlük Lord kasası, buradan bir şey gelmedi. Son kasa çok önemli. bin dolarlık bir kasa ilk defa açıyorum şu an. Kanka üzme bizi. M dokuz var bizde ama bizde üç binlik o. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. altı bin dört yüz var. Al git. Al git kardeşim. Bugün ikiden totalde zorlaya zorlaya altı bin dört yüze geldik arkadaşlar. Burada givelik bir item yok. Hemen size buradan bir tane givelik item ayarlayalım kardeşim. Geldik şuradan on üçlük iki tane birleştir kanka. Ne veriyorsun bize? Buradan bir tane Zeus veriyorsun. Arkadaşlar bu Zeus'u da sizlere hediye edeceğim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan size her gün böyle bir tane yirmi dolarlık otuz dolarlık item veriyoruz. Şartlar da çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, bu like at, yorumları Discord'un linkini içeren videoyla alakalı bir tane yorum atıp katılabiliyorsun da biz bu itemi çekemedik kanka. Bug'a girdi. Biz alana kadar herhalde başkası aldı arkadaşlar. Bazen böyle durumlar olabiliyor. Bu durumda tekrardan başka bir itemle bunları değiştirmeniz gerekiyor. Olsun, otuz ikiye çıkartmış olduk kanka da otuz iki de burada güzel item yok ki arkadaşlar. Sizin de envanteri de öğlen on birde yenileniyor. Bilginiz olsun. O saatte bakaraktan e, daha güzel itemler bulabilirsiniz. Baktım yirmi ikiye yine bir Zeus kanka. Buna yapışalım bakalım. Bu var mı? Tamam, bunu başkası çekmeden çektik herhalde. Dediğim gibi Discord'a gelip katılmayı unutmayın kardeşim. Bir tane daha giveaway açacak. Hatta birden fazla giveaway açacağız dedik kanka buydu. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bir tane eldiven mi verelim, bıçak mı verelim kanka? Gerçi şu da F'ne bak, bunu da verebiliriz. Bence bunu verelim arkadaşlar. Bıçak bıçaktır. Survival Knife bence çok güzel bıçak değil. Ama dediğim gibi bıçak bıçaktır kardeşim. Buna bir önceki mesela üç yüz dolarlık on dolardı. üç yüz yetmiş dolarlık üç yüz otuz yine on dolarlık yapıyorum arkadaşlar. Buna on dolar ataraktan katılabilirsiniz. Bir tane de bugün günlük kanka şöyle bir tane print stream verelim arkadaşlar. Buna da kaç dolar atıp katılabilin? beş dolar da bu olsun kanka. beş dolar atıp da buna da katılabilirsiniz arkadaşlar. Günlük böyle bir tane altmış yetmiş yüz civarında bir şey açmayı düşünüyorum. Bir tane de böyle büyük. Tabi bunlar günlük olur mu emin değilim. Katladığım sürece açıyorum ama işte arkadaşlar açıklanınca da söylüyoruz. altı K'da bize. Al, o kadar da bize kalsın arkadaşlar. Düzlemiş olduk yani. üç x bana, üstünü size. Şöyle itemimiz de geldi. Hemen bunu da onaylıyoruz ve videomuzun burada sonuna geliyoruz kardeşim. Takılmak isterseniz artı butonu tıklayıp buradan promosyon kodunu geri bölümüne eksimin kodunu yazıp o ödemeyi unutmayın. Dediğim gibi yüzde yirmi ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz.
Discord'a gelerek de bu Zeus'un çektiğimiz Zeus'un giveaway'ine katılabilirsiniz. Sizdeki giveaway'lere katılmak isterseniz de otuz dolar ataraktan hepsine katılabilirsiniz. Hatta bir tane de büyük açacağım demiştim arkadaşlar. Binlik falan mı açsak acaba diyeceğim de yani o da yok. O da yok arkadaşlar. Yani birden fazla yaparsam aynı giveaway'e birden fazla item koyamıyorum diye biliyorum. O yüzden daha büyük olanı sonraki video açalım arkadaşlar. Bugünlük ben bunu alayım kaçayım kardeşim. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.